Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün sizler için Deniz'le birlikte balık tutma oyunu oynayacağız. Gayet hoş bir oyuna benziyor. İlk kez açacağız biz de. Bakalım oynayabilecek miyiz? Açalım mı anneciğim paketimizi? Açalım mı? Açalım. Açalım anneciğim. Aa, buradan da güzel bir şey çıktı. Aa, o ne anneciğim? Yok, o kötü bir şey değil. O bunun şekli. Yok anneciğim, bir şey değil o. Güzel bir şey. Bura güzel mi peki? Bu tarafı güzel mi? Çok güzel değil mi? Beğendin mi? Beğendiysen okey de. Beğenmedin mi? Sevdin mi, sevmedin mi? Sevdin. Tamam anneciğim, açalım o zaman. Deniz paketi açtı. Bunu da alalım anneciğim. Buraya koyalım. Hangi renk anneciğim o?
Dede.
Mavi. Evet anneciğim. Bu da odamız için herhalde böyle hoş bir aksesuar göndermişler. İçerisinden çıktı arkadaşlar. Keşke mavi koysalarmış. <laughs> Aa, bakalım neler vermiş içerisinde. Bu neymiş? Aa, bilmiyorum. Hepsini şimdi inceleyeceğiz bakalım. Bu da oltamız <laughs> sanırım, gayet hoş. Çok küçük, minik, şirin. Deniz, bir sürü balık var anneciğim. Deniz, bir sürü balık var anneciğim. Değil mi? Aa, çok güzeller. Sanırım bunları yerine yerleştireceğiz. Sonra oltamızla birlikte mıknatıslarına değdirip çekeceğiz. Hangi renk anneciğim? Hangi renk o anneciğim? Evet, o hangi renk? Sarı. Sarı. Bu? Bu hangi? Hangi renk?
Didi.
Kırmızı balık.
Didi.
Balık. Güzel mi? Yeşil balık nerede? Yeşil balık.
Bir kez daha bak, bence göreceksin yeşil balık.
Ya.
Ne oldu?
Ya.
Ya. Ne oldu anneciğim?
Ya. Ay di di di.
Evet, o kırmızı anneciğim.
Ay ya.
Ha, o lila. <laughs> Hayır anneciğim, o yeşil. Biliyorsun ya sen renklerimizi.
Ay ya.
Lila burada bak. Bu lila bence.
Ay.
Ne o?
Ay.
<laughs> Yerlerine yerleştirelim mi anneciğim? Mesela bu buraya. Gördün mü? Başka? Aa, evet anneciğim, o da oraya. Çevirebilirsin anneciğim onu. Aferin sana, hepsinin yerini buluyorsun ya. Bunu böyle çevirmen lazım ama. Bak, oldu. Sen öyle mi yapacaksın? Yerine yerleştir. Çevirip koy anneciğim. Evet, oluyor. Sen gösterdin, ben de yardımcı olayım sana. Bunları yerleştirdikten sonra onunla birlikte tutacağız. Tamam mı anneciğim?
Ama.
Aferin oğluma. Öyle değil ama göstereceğim ben şimdi sana. Önce biz bunları bir güzel yerleştirelim. Biz bunları yerleştirdik Deniz'le birlikte. Biraz zaman aldığı için orasını kestik arkadaşlar. Tut hadi anneciğim balıklarını. Kırmızı balığı tutabilir misin? Bak nasıl biliyor musun? Bunu tutacaksın, eline al. Bunu eline al. Bunu eline al. Kırmızı balık nerede? Önce kırmızı balık. Evet, orada. Orada. Burayla tutturacaksın. Bak şimdi anneciğim, gel. Aa, kaldır onu havaya anneciğim. Evet, onu kaldır. Deniz balık tuttu. Birinci balığımızı tuttuk. Buraya koyabilirsin istersen. Çıkar ucundan. Aferin oğluma. Ha, şimdi yine çubuktan tutup diğer balıklarını tut. Buraya tut, buradan çeksin birini.
Şimdi Deniz, hangi balığı tutmak istiyorsun? Mavi balık. Mavi balık nerede anneciğim? Önce mavi balığı bulabilirsin. O kırmızı balığın yeriydi. O da kırmızı yengeç. Orası değil ki. Ama bak burada bu var. Görüyor musun? Burada bu var. Odaklayalım. Şimdi bunu böyle buraya tutturacaksın. Aynısından var. Gördün mü? Burada da var. Burada da var. Oraya tutturacaksın anneciğim. Evet, o şekilde. Ama havadayken de tutabilirsin. <laughs> Aa. Tamam, bunu da oldu sayalım. Bunu da çıkartalım. Mavi balık nerede? Mavi balığı tut anneciğim. Buradan tut anneciğim. Tut buradan. Tut onu. Mavi balık. Evet, mavi balığı bulduk. Mavi balık. Gösterelim, seni izleyenler görsün. Evet, o hangi renk? Mavi. Evet anneciğim. Anne bir kez daha yardımcı olsun sana. Hadi. Oley. Kaldır havaya. Bir balık daha tuttuk. Evet, öğrendi oğlum. İlk kez açtığımız için paketi biraz anlayamadı ama şimdi kaptı bu işi. Şimdi de yeşil balığı tutalım. Yeşil balık neredesin? Aferin oğluma, buldu. Kaldır havaya. Evet. Kaç tane balığımız oldu? 1, 2, 3. 3 tane balık tuttu Deniz. Deniz şimdi de pembe balık tutacak. Nerede pembe balık oğlum? Evet, aferin oğluma. Sen kolay yoldan tutuyorsun. Evet. Pembe balığımızı da tuttuk.
Turuncu balık. Nerede turuncu balık? Turuncu balık neredesin? Turuncu balık. Turuncu balık. Evet, buldu oğlum. Aferin oğluma. Diğer tarafıyla anneciğim. <laughs> Aa, orada onu tuttu bak. Kaldır havaya, ne göreceksin? Bak. Bak ucumda, gördün mü? Yapışmış buradan. Bunları kenara çekelim. Tamam mı? Bunlar Deniz'in tuttuğu balıklar. Evet, şimdi turuncu balıkta. Turuncu balığı tutacaksın annem. Sıra onda. Diğer tarafında anneciğim. Turuncu balığımı kaybettim. Hah, buldu. Nasıldı? Bu tarafını böyle tutuyorduk. Tut annenin elinden. Aa, tuttu. Buradan tut, havaya kaldır. Aferin oğluma. Hangisini almak istiyorsun anneciğim? Yeşil kaplumbağa. Onu alacaksın. Balina. Mavi balina. Evet, o oranın yeriydi değil mi annem? Onun yeriydi orası. Orası onun yeriydi. Sevdin mi balinayı? Balinayı sevdin mi anneciğim? Yerine koy, oltanla birlikte al. Diğer tarafı, evet. Onu aldın anneciğim. Kaldır havaya. Getir, kaplumbağanın üzerine getir. Tamam, o da olur. Ah, kaldır havaya anneciğim. Aferin oğluma. Ben de çekeyim buradan.
Anne.
Yardım edeyim. Çek. Oley. Şimdi diğerlerine.
Keke.
3 tane kaldı. Diğer tarafı dedik ya, küçük taraf. Bak küçük taraf.
Oo. Anne keke.
Oo, bu da yardım edeyim. Evet. 2 tane kaldı.
Da da da.
2 tane kaldı.
Anne.
Kaldır anneciğim. Aferin oğluma.
Anne.
Yardım edeyim, tamam. Evet. Bir tane kaldı. Diğer taraf demiştik.
Anne. Anne.
Kaldır havaya. Bitti. Deniz tuttuğu balıkları ipe dizdi. Ne yapacaksın onları? Yiyecek misin Deniz?
Mom.
Ham yapacaksın. Kaldır bakalım görelim. Ne kadar çok balık tutmuşsun. Oo, kim tuttu bunları? Deniz tuttu. Aferin Deniz'e.
Anne.
Aa, çok güzel tutmuşsun. Sevdin mi anneciğim oyunu?
Baby.
Sevdin. Aferin sana. Bence ilk denemeye göre gayet güzel tuttun balıklarını. Bitti mi anneciğim? Seni izleyenlere el salla o zaman. Öpücük.